Bismillahirrahmanirrahim. Bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve bina'u ef'ale minhu. Nasıl ki ra'a fiil-i mudari'i kendi kardeşlerine muhalifti. Aynı şekilde ve bina'u ef'ale minhu ra'adan ekreme babı yaptığımız zaman o da muhalifun li ahavatihi eyden. Orada da kardeşlerine muhaliftir. Mesela kardeşlerin şey vardı ya, ne'a gibi mesela. Onlar normaldi ama bunda kesretül istimaldan dolayı tahfife gidiliyordu değil mi?
Bele.
Fetekulu bak era. Normalde asli er-a'dır. Bak ra'adan aldığımız zaman ra'a değildi normalde asli.
Bele.
Sülasi mücerredi. Ra'a ekremeye olsa er'a olması lazım.
Ara.
Hemze-i tahfif için götürdük sırf.
Ara.
Era. Fiil-i mudari'i de asli yür'idir.
Yuri.
Hemzeyi götürdük.
Yuri.
Yürü. Tamam. İraen ve iraeten. Her iki mastarı da okuyabiliriz.
Bele.
Ve huve mürin. Mürin ismi faaldir. Zaten artık yüriden yapıyoruz ha. Hemze yok artık.
Bele.
Heh. Bak müriyün. Asli müriyün, o hemze gitmiş zaten. O gitti.
Bele.
Onu geç artık. Müriyün nasıl yapılıyor? Müriyün. Aynı gazin gibi nasıl?
Ya da ya da
Ha bu damme gitti, tenvin buraya geliyor. Bu çünkü iltikay sakininden dolayı gidiyor ya. Mürin. Tamam. Mürin, müriyani, mürune çekimi artık kolay.
Muruna.
Müriyetun, müriyetani, müriyatun. Ve zâke müren. İsm mef'ulü de müre yen, müreyündür.
Müreyen.
O ye elife kalp oldu. Müren.
Müren.
Evet, evet. Müren nerededir bu? Müren, müreyani, mürevne, müratun, muratani, müreyatun. Tamam. Peki ve tekulu fil emri neden yapıyoruz? Yuri.
Teri. Turi.
Türi.
Turi seyda.
Türi. Ne yapıyoruz? Şeyi geri getiriyoruz. Hemzeyi.
Bele seyda. Attık seyda.
Hemzeyi geri getirelim.
Hamza iri seyda kalıyor.
Eri, eri. Ekrim gibi vardı ya.
Belesi eri. Bele seyda. Eri kalıyor.
Tüer asli
Tu eri.
ya da asli tüeridir.
Bele seyda.
Tüekrimu var ya.
Bele seyda.
Heh.
Bele. Teya tu seyda e kalıyor. İri oluyor seyda.
Eri, eri.
Bele seyda eri. Bele seyda.
Ya gitti zaten sonunda. Eri, eriya, eru. Ve tekulu fil emri eri, eriya, eru, eri, eriya var ha.
Bele seyda.
Eriya, erine. Ve bit tekidi eriyenne, eriyani, erunne tekid artık basittir. Erinne, eriyani, erinani. Ve tekulu fil nehyi la turi ayni. Erinin çekimi neyse bu da aynı. La turi, la turiya, la turu, la turi, la turiya, la turine. Ve bit tekidi la turiyenne, la turiyan, la turunne, la turinne, la turiyani, la turinani. Ve tekulu fi ifta'ale minel mehmuzil fa'i. Bu sefer itale ke ihtare. Şimdi bak.
Şimdi gelelim bu sefer iftialeye dahil edelim. Mehmuzul fai. Şimdi bu biraz değişiktir. Beni iyi dinle. Şimdi mehmuzul fa mesela ale. Bak bu aledir. Ale.
Bəli.
Tamam. Başında hemze var. Ortası aynı fiili nedir? Ecvef.
Ha.
Hah, ale oldu.
Bəli.
Şimdi ben bunu iftiale babına girdireceğim. Nasıl yapmam lazım? Asli nedir?
Öyle. Öyle
Ale ye'ulu. Evveledir.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi bunu iftiale babına girdir.
Ev te'ale.
He?
Ev te'ale. Yani e'tevele
İftiale, iftiale.
İvte'ale
Önce hemze var ha.
İ'te'ale İ'tevele.
İ. Ha. Tamam. İ. Tevele. Tamam. Şimdi bu i tevele bu zaten basit. Ha burada bu i tevele bu vav harekeli makabli meftuh.
Kalbeli İ'tale.
Tamam. İ tevele. Şimdi bir şey kaldı. Ha, iki tane hemze. Ne yapacağız?
Birincisini ikincisini birinciye ait birinci elifin hareketinin cinsindeki olan harfidir. O da i itale.
Oldu.
İ itale.
İtale. Dur şimdi. Şimdi burada önemli bir şey var. İtale oldu değil mi?
Evet.
Tamam. Bu tamam. Peki. Biz dedik ve meta kana fa iftale vaven ev yan ev san.
Kulbet
Bunu kalbetmiyoruz işte. Niye? Çünkü mehmuzul fa iftale babına girdiğinde otomatikman hani yaya kalp oluyor ya.
Evet.
Bunu kalbetmiyoruz taya. Niye? Çünkü diyoruz ki bu hemzeden gelmedir. Hemzeden gelen kalp olmaz.
Kalb
Ama aslı ya olsaydı mesela yesere. Yesere değil mi? Yesereyi itesere babına girdirseydik ittesere yapardık.
İttesene.
Çünkü ya'dır. Tamam kalbet. Ama hemzeden gelen kalp olmaz.
Evet. Evet.
Onun için diyor bak. Ve tekulu fi iftale minel mehmuzil fali itale dersin. Yani ittale demezsin. Onu demek istiyor. Ki ihtare gibi aynı. Ve itala bu da nedir? Bu da mehmuzul fa'dır ama mu'telül lam'dır.
Böyle.
Ela. Tamam. Aynı fark etmez. Yani gaye kalp olmaz o ha.
Böyle.
T'ye kalp olmaz ha. Ke iktada, itela. Anlaşıldı? Asli ela'dır. Ela ye'lu. İşte ma babına bırak. İ tela.
İ İtala.
Eyvah hemzeyi ye kalbet.
İtala.
İtela. Artık yo ye şeye kalbetmeyiz. Çünkü hemzeden gelmiş ya.
Ya. Böyle.
Hemzeden gelen t'ye kalp olmaz.
Olmaz.
Onu demek. Anladın?
Evet.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.